Azize yanlış yaptı bize. O kızı koruyacağım diye hepimize sırtını döndü ama ben soracağım ona.
Siz ne yapalım istiyorsunuz ya? Tek başına kalmış bir kadını sokağa mı atalım? Duygu o hataları sevgisizlikten yaptı. Ben ona aynı yokluğu yaşatmayacağım.
Ne halin varsa gör Azize.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sahipsizler yeni bölüm analizimizi başlıyor. Geçirdikleri eğlenceli gecenin ardından Devran, Cemo ve Yusuf arasındaki buzlar erimiş görünse de bu ateşin altında hala sönmemiş kıvılcımlar vardır. Özellikle Cemo'nun Duygu'yla yakınlaşması, geçmişin gölgesinde bambaşka bir gerçeğin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Melis'in kıskançlığı ise onu bambaşka bir yola sürükleyebilir. Cemo'nun kalbinde yer edemeyen Melis, bu aşk üçgenini kendi lehine çevirmek için sürpriz bir adım atabilir. Kamp, çocuklar için umut ve neşe dolu geçerken Azize ile Devran arasındaki bağ gözle görülür şekilde güçlenir. Samet ve Balım'ın Devran'a alışmaya başlaması Azize'nin kalbini yumuşatırken Devran da ilk kez ailesi olabilecek bir hayatın kapısını aralamaya cesaret eder. Ancak bu huzur çok uzun sürmeyecektir. Fidan'ın Kerem'in evinde öğrendiği gerçek genç kızın hayatını alt üst edecektir. Öğrendikleri yalnızca onu değil, belki de ailenin diğer fertlerini de ilgilendiren bir sırrın fitilini ateşleyecektir. Duygu'nun Haşmet'le ilgili geçmişi ifşa etmesi herkesi şoke eder. Haşmet bu ifşayı inkar mı edecek, yoksa yıllar sonra geçmişin bedelini mi ödeyecek? Ortalık karışırken Duygu'ya sahip çıkan Azize bir kez daha kendini Devran'la karşı karşıya bulur. Devran'ın Duygu'ya olan güvensizliği Azize'nin merhametiyle çatışır. Bu gerginlik ikilinin ilişkisinde ciddi bir kırılma yaratabilir. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.